Merhabalar arkadaşlar. 1 Nisan Koç'taki yeni ayı anlatmak istiyorum bu videomda size. Yükselen burcumuza göre bizi neler bekliyor? Hızlıca geçiyorum üzerinden. Evet, yeni aylar, yeni başlangıçlar biliyorsunuz. O yüzden yeni bir başlangıç yapma zamanı. Özellikle bu yeni ayın Koç burcunda olmuş olmasının şöyle bir avantajı var. Koç'un da zaten son derece girişimci, yenilikçi, başlatan bir enerjisi olduğu için Koç'taki bir yeni ay bizi böyle tamamen harekete, eyleme geçiren bir etkisi olacak Nisan ayı itibariyle. Şimdi 1 Nisan'da 11 derece Koç burcundaki bu yeni ayın etkilerini yükselen burcunuza göre hızlıca üzerinden geçeceğim. Hangi konularda yeni başlangıçlar getiriyor diye. Ama öncelikle burcun doğasında neler var her zamanki gibi oradan bir anlatalım. Şimdi yeni ay yeni başlangıçlar, evet, ama Koç burcunun temasında ne var? Koç'ta girişimcilik var, Koç'ta bir liderlik var, başı çekme var, yönetme var, idare etme var. Biraz da ben deme durumu var. Şimdi baktığımız zaman aslında Koç'un buradaki o ben diyen enerjisi tutan, başlatan, hadi yapıyoruz, harekete eyleme geçiriyoruz diyen güçlü bir enerjisi var. Ön plana çıkacak olan enerjimiz bu. Ve Güneş'le birlikte Merkür de burada. Dolayısıyla bu yeni aya bir Merkür etkisi. Özellikle ayın 3'ünde Güneş-Merkür kavuşumu var. Biliyorsunuz Güneş-Merkür kavuşumlarında hep böyle güzel enerjiler, güzel dilekler, dualar, istekler başlama zamanıdır. Bu dönem için bir video tekrar çekeceğim Güneş-Merkür kavuşumlarında. Bu dönemde bu konularla ilgili son derece düşüncelerimizi daha net gördüğümüz, özellikle ayın 3'ü gördüğünüz rüyalar, içinizde gelen fikirler, projeler mutlaka yapılandırılacak olan şeylerdir. 3 Nisan, 4 Nisan bu zamanı doğru takip edin arkadaşlar. Yenilikler, projeler, fikirler, rüyalar, gelen haberler, mesajlar, onlar bunlar bir şekilde bize yön verecek olan yeni başlangıçlar olacak. 3-4 Nisan'ı takipte kalın. Özellikle Güneş-Merkür kavuşumu bize güzel aydınlanmalar ve projeler getirecektir. Güzel mesajları alacağız bu dönem içerisinde. Şimdi Merkür'ün de zaten yeni ayda olan etkisi bizim için Merkür'den gelen bir iletişim tarafını da gösteriyor. Dolayısıyla hem bir işin içinde iletişim var, hem bir konuşma var, hem bir proje var, hem bir detaylandırma var. Sadece yeni ayla hadi gidiyoruz değil, aslında şunu yapalım, böyle projelendirelim, buradan gidelim, şu yolu seçelim diye bir güzel bir enerji getirecek. Güzel güzel fikirler olduğumuz, bol bol istişarede bulunduğumuz, tasarladığımız, konuştuğumuz, düşündüğümüz ve düşündüklerimizi de paylaştığımız bir etkisi olacak bu yeni ayın. Şimdi bu yeni ayda bir de Şiron'umuz var. Şiron'un etkisi, Şiron'u biliyorsunuz, Şiron yaralı şifacı.
Hep deriz ya işte başkasına hayrı olup kendine hayrı olmayan, hem yaralarımızın olduğu yer hem de şifalandığımız yer. Şimdi bu yeni ayda bir chiron etkisi, artık işin neresinden baktığımıza bağlı. Zaman zaman bizim için %50-50'de bırakalım. Bazen çok güzel etkileri getiriyor da olmuş olsa genelde geçmişteki yaralı, sıkıntılı süreçleri tetikleme riski var. Dolayısıyla işte bu dönem içerisinde şu yeni ay itibariyle hayatınıza gelen geçmişteki kişiler, geçmişteki konular, bunlarla ilgili çözmediğin bir şeyler var. Demek ki bunları çözüp bitirip kaldırman gerekiyor. Çünkü geçmiş yaralarımızdır, geçmiş konulardır, geçmiş kişilerdir. Ve biz bunları çözmemiz için bu dönem önümüze geliyor. Şimdi bakın bu Nisan ayı itibariyle kim geliyor? Nereden geliyor? Hangi konu geliyor geçmişten önünüze? Bunu şifalandırma zamanı ki yeni bir başlangıç yapabilesin, yeni bir adım atabilesin demek. O yüzden Chiron'un etkisini de unutmayın arkadaşlar. Onu çözüp kaldırmadan yeni ayın yeni başlangıcı, o koçun gaza getiren, harekete, eyleme geçiren enerjisini kullanamazsınız. Bunu geçmiş tecrübeler olarak da düşünün. Geçmişte yaşadığımız tecrübeleri de tekrarlamak ve buradan bir ders çıkartmak anlamında da, ya da orada çözülmemiş bir şey var. Bu senin hareketini, eylemini engelliyor. Demek ki burayı da çözmen gerekiyor diye düşünebilirsiniz. Şimdi yeni aylar, yeni başlangıçlar, özellikle Koç'taki Mars etkisinden dolayı bir sağlık konusundan da her zaman anlatıyorum. Yeni ay dolunaylarda burada da neler gelebilir sağlıkla ilgili. Önce onu anlatayım, sonra sektörel olarak da etkilerini anlatacağım. Sağlık olarak Koç, Mars bizim baş bölgemize, kafa bölgemize çalışır arkadaşlar. Kafa, kafadaki organlar, tansiyon, migren, baş ağrıları, aynı zamanda Koç'tan kaynaklı kazalar, yaralanmalar, ameliyatlar, operasyonlar sürecini tetikleyebilir. Bizim için bu dönem daha böyle sakin olduğumuz, o koçun gazına gelip fevrilikle, anilikle hareketler yapmamamız gerektiği, bu bizi kazalara da açık yapar, yaralanmalara da açık yapar. Sonuçta koçun ya da Mars'ın etkisiyle hep bir ameliyat durumu, bir yaralanma, bir kesik durumu, işte ani böyle hareketle, bir sakarlıkla bir yerimizi yaralama durumu, trafikte de son derece dikkatli olmamız gereken bir dönem. Böyle daha karışıklıktan, kavgadan, kaostan uzak durduğumuz bir dönem. Çünkü burada bir kontrolsüz enerji başımıza sağlık anlamında problemler getirebilir. İşte migrenle, baş ağrısıyla, kafa bölgesiyle ilgili olan sıkıntıları olan kişiler için de yine onlar tetiklenebilir. Dikkat etmeleri lazım.
Hastalıklardır aynı zamanda Koç. Buraya da dikkatli olmak lazım demek. Şimdi Koç'tan dolayı sektörel olarak ne geliyor? Bir kere liderler var işin içinde, yöneticiler var işin içerisinde. Evet, sporcular var işin içerisinde. Bunlarla ilgili gündem ama Koç işte o mücadele ve aktivite olduğu için daha çok böyle kavga, kaos, karışıklık, savaş, patlamalar, yangınlar kısmını da tetikleyebilir. Bu dönem içerisinde birazcık böyle doğal afetlerle ilgili haberler duyabiliriz. Depremler, patlamalar, yangınlar, kavgalar, yaralanmalar gibi durumları tetikleyebilir Koç'taki bir yeni ay. Sektörel olarak dediğim gibi sporcuları anlatır Koç. Askerleri anlatır, liderleri anlatır. Bunlarla ilgili gündem getirebilir. İşin içindeki Merkür bizim iletişim sektörümüz. İşte Merkür işin içinde hep ne oluyor? Sektör olarak baktığımızda Merkür'ün işin içinde olmuş olması iletişim sektörünü, iletişimle iş yapan kişileri, hizmet sektörünü, eğitimcileri, gazetecileri, sosyal medyacıları içerebilir. Burada iletişimle ilgili problemler de çıkabilir. Elektrik kesintileri, işte internette ağlarda kesintiler ya da sıkıntılar ya da işte hacklenmesi sitelerin gibi böyle iletişim kanallarıyla ilgili de sıkıntıları getirebilir bu yeni ay etkisi arkadaşlar. Dolayısıyla sağlık konusunda dediğim noktalara özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. İşin içindeki Merkür sinirsel ve solunum sistemi hassasiyetini de arttıracaktır. Buraya da dikkat etmekte fayda var. Chiron geçmiş yaralarımız. Demek ki geçmişten gelen yaraları al, tedavi et, iyileştir zamanı bu yeni ay etkisi. Yeni başlangıçlar hepimize hayırlı olsun. Şimdi yükselen burcumuza göre hızlıca özetle hangi konularda senin için yeni başlangıç geliyor onları anlatacağım arkadaşlar. Yükselen koçların tabii ki birinci evinde, yükselen koçların birinci evindeki bir yeni ay, önce sağlığına dikkat. Her zaman söylüyorum, eğer yükseleninizde, kendi birinci evinizde bir dolunay, bir yeni ay, bir tutulma var ise madde bir kural bil, önce sağlığına dikkat etmen gerekecek. Çünkü senin tependen geçen bir Mars seni agresif, ani, gergin, sinirli ve patlamaya hazır bir bomba gibi yapar. Elinde pimi çekilmemiş bir bombayla gezme. Çünkü bu dönem ne yazık ki işte öfkeyle kalkan zararla oturur. Sen daha çok stratejik tarafını, zeka tarafını ortaya çıkartıp böyle daha planlı programlı hareket edersen aslında zarar görmezsin. Öbür türlü hem fiziksel anlamda hem ruhsal anlamda bize zarar yazacaktır. Yani öfke patlaması yaptın, yaşadın, evet eyvallah yaşadın ama bu senin için bir çözüm olmayacak. Oh be rahatladım falan diye bir şey olmayacak. Onun böyle bir duruşu, bir birikmişliğinin patlamışı yok. Sen şu an ne olsa kızıp tepki vereceksin. Demek ki bu dönem içerisinde Öfkeyle kalkan zararla oturur. Yükselen koçlar, hem sağlığına dikkat et, hem ruhsal sağlığına, hem fiziksel sağlığına dikkat et. Sakın böyle öfke patlamaları, kavgadan, kaostan uzak dur. Yaralanmalardan, kazalardan ve kavgalardan uzak durmamız gereken bir zaman. Yükselen koçların altına iki kere çizelim. Sakin dur, frene bas zamanı. Onun dışında zaten yeni başlangıçlar, yeni girişimler kendi evindeyse kendinle ilgili, ilişkinle ilgili, işinle ilgili yeni bir karar zamanı. Yeni bir başlangıç yapacaksın. Burada bir şeye karar veriyorsun. İlişkide olabilir, işte olabilir, yeni bir projede olabilir, yeni bir adım, yeni bir başlangıç, süper bir zaman. Sağlığa dikkat ettiğimiz zaman hiçbir sıkıntısı yok. Çok güzel, mantıklı hareketler yapmamız, stratejik olarak planlamamız, yazmamız, hatta bu kendimize yazılı bir plan hazırlayıp öyle yola çıkmamız gerekiyor yükselen koçlar için. Sağlığa dikkat tekrar ediyorum ama Şiron'u da unutmayın. Şiron'un sağlıkla ilgili geçmiş sağlık konularını da hayatınıza getirebilir. Eskiden olan, uzun zamandır sizi yoklamayan, nüksetmeyen şeyler tekrar nüksedebilir. Burada da dikkatli olmak lazım. Aynı zamanda Chiron geçmiş konuları önünüze getirecek. İlişkiler, işler, konular çözülmemiş. İşte ne varsa Chiron buraya gelmişken bu yaralarını çöz, sar, sarmala ve bitir ve sonra yeni girişimler için süper bir zamana doğru gidiyorsun sevgili yükselen koçlar. Yükselen boğaların 12. evinde. Şimdi 12. evde olduğu zaman bir yükselen koç kadar yükselen boğalar için hadi giriş başla çok güzel bir zaman diyemiyorum. 12. ev bilinçaltı evinde biraz böyle daha içsel olarak tasarladığımız, harekete geçmek için doğru zamanları biraz daha beklememiz gerekiyor. Bizim için eylem hareket yılın sonu, Nisan'ın sonundaki zaten çok önemli bir 30 Nisan'da 10 derece boğada süper bir tutulma var. Çok önemli bir tutulma var. Bunu her videoda mutlaka sıkıştırıyorum araya. Çok önemli. Onunla ilgili video çekmek için de sabırsızlanıyorum. Detaylı detaylı, böyle yeni ay videosu gibi hızlı değil. Ama önemli bir sürece giriyorsun. O yüzden ay sonuna kadar senin yeni girişim yapmak için doğru bir zamanın değil. Yükselen boğa, sen otur tasarla. Burada plan proje yap. İyice düşün, iyice etüt et zamanı. Kafanın içinde her şeyi şekillendirme zamanı. Bu dönem içerisinde evet, Şiron'un geçmiş yaraları, geçmiş sağlık konuları ve geçmişte kalan her şeyi de şifalandır. Hazır kendinle ilgili, gelecekle ilgili planlar yaparken önce o Şiron'un getirdiği geçmiş konular ve kişilerle ilgili konuları, olayları, problemleri, yaraları çözme zamanı senin için. Sen bu ayın sonuna kadarki süreçte plan, proje, hem geçmişliği temizlemek, şifalandırmak, hem yeni girişimlerle ilgili plan, proje ve etüt yapmakla geçir. Sağlığa, hem ruhsal hem fiziksel sağlığa da dikkat etmeli yükselen boğalar.
Yükselen ikizlere geldiğimde, yükselen ikizlerin 11. evinde, demek ki bize burada yeni bir sosyal çevre geliyor. Sosyal çevreyle ilgili girişimler, yeni gelişmeler, süper bir zaman, yeni bir projem var, yeni bir sosyal çevrem var ya da mevcut sosyal çevrende bu projeyi hayata geçirme, konuşma, etüt etme, fizibilite, bunlarla ilgili süper bir zaman. 11. ev bizim sosyal olmamız gereken yeni sosyal girişimler, hatta sosyal çevreyle birlikte girişimler zamanıdır yükselen ikizler için. Ama burası sadece bizim sosyal çevremiz değil, hedeflerimiz, hayallerimiz ve umutlarımızla da ilgili olan evimiz. Demek ki burada kendinle ilgili yeni projelerim var, yeni hedeflerim var, yeni umutlarım var. Bunları yapılandırma, bunları konuşma, detaylandırma zamanı. Artık yeni başlangıçların daha Merkür etkisiyle de konuşulduğu, anlatıldığı, paylaşıldığı, bunların etütlerinin ve fizibilitesinin yapıldığı bir dönem. Buradan da çok güzel sosyal çevre desteği alabilirsin yükselen ikizler. Chiron'un etkisine bakarsak geçmiş arkadaşlar, geçmiş arkadaşlıklar ya da sosyal çevreyle ilgili olan yaraları da tedavi etme zamanı yükselen ikizler için. Yükselen yengeçlere geldiğimizde kariyer evinde burada yeni kariyer girişimleri yapmak, yeni bir işe başlamak, farklı bir kariyer yolculuğuna doğru gidiş zamanı yükselen yengeçler için değişim zamanı. Artık zaten uzun zamandır yapmayı düşündüğün, planladığın şeyleri artık daha realitede görebilir, konuşabilir, detaylandırabilir ve takvimlendirebilirsin. Kariyerle ilgili güzel başlangıçlar, güzel değişimler getirecektir. Dolayısıyla burayı işte o ani fevri hayda falan diye değil ama daha stratejik olarak hareket ederek yeni girişimler, yeni işler, yeni projeler zamanı senin için demek. Chiron'un geçmiş konuları, işteki geçmiş yaralar, sıkıntılar, geçmişle ilgili olan tecrübelerinden de faydalanarak yeni girişimler yap. Bir taraftan da aileyle uğraşıyoruz, ebeveynlerle ilgili, evimizle de ilgili uğraşıyoruz. Yani burada biraz geçmiş konular canını sıkabilir. Ama buraları çözmemiz gerekiyor çünkü yeni bir yola doğru gidiyoruz ve çok önemli bir yola doğru gidiyor. Yükselen yengeçler kariyer anlamında da ev anlamında da değişiklikleri tetikleyecektir bu yeni ay etkisi. <clears throat> Yükselen aslanların 9. evinde. 9. ev uzaklar, yurt dışı, yüksek eğitim, öğretimle ilgili olan evimiz, akademik çalışmalarımız, işte mahkemelerle ilgili olan işlerimiz, bunları anlatır. Yani bu zamana kadar Yapmaya çalıştığın, devam ettiğin ya da yapamadığın, adım atamadığın ne varsa, yurt dışı projem var, yurt dışı ile ilgili ticari projem var, kendin gitmek istiyorsun, eğitime gitmek istiyorsun ya da yüksek yapmak istiyorsun ya da bir kursa gitmek istiyorsun, bir eğitime başlamak istiyorsun. İşte bu yeni ay seni bu anlamda yapılandırmaya, yeni başlangıçlara destekliyor. Dolayısıyla yeni bir kursa başlamak, eğitime başlamak, belki yurt dışı ile ilgili bir evrak, bir proje, bir şey hazırlayıp onu göndermek, sunmak ve başvuruda bulunmak için çok doğru bir dönem. Şimdi buradaki Chiron'un etkisi aslanlar için ne dersek, biraz böyle 9. ev bizim daha düşünce, içsel tarafımız olduğu için Chiron burada geçmiş konuları, geçmiş yaraları, geçmiş sıkıntıları kafamızın içinde döndürüp durmamıza ve hatta bizim harekete, eyleme geçmemize engel olabilir. Sen buralara takılıp bu harekete ve eyleme geçme zamanını kaçırmamalısın yükselen aslan. Evet, buralar şifalandıracak bir şeyler geliyorsa bu konular geçmiş konularla ilgili demek ki çözmen gerektiği için geliyor. Ama senin için kendini, hatta bundan sonraki hayatının geri kalanını yapılandıracak bir yola, bir başlangıca doğru gidiyorsun. Bu eğitim olur, yurt dışı olur, yeni bir ticari anlaşma olur. Hiç fark etmez. Burada dümdüz gidebiliyor olmuş olman lazım. Burada en azından bunun tohumlarını bu yeni ay etkisiyle birlikte atman, bu başvuruda bulunman, adım atman gerekiyor. Yükselen aslan demek. Yükselen Başakların 8. evinde. Şimdi 8. evdeki paralar ortak para işleridir. Ortak para, mal, mülk, mirasla ilgili olan konular. Eşimizin parasıyla ilgili olan konular. Ailenin parasıyla ilgili olan konular. Evet. Ama aynı zamanda ameliyatlar, işte birazcık daha krizlerle ilgili olan evimiz. Burası biraz önce sağlık kısmından tutarsak yükselen Başaklar için bir operasyon, bir sağlık, bir ameliyat gündemi getirebilir. Yaralanmalar ve kazalara çok dikkat etmemiz gerekir. Kendi isteğimizle, ayağımızla da gidip bir operasyon zamanını tetikleyebilir ama özellikle işte benim dediğim o ani fevri gaza gelme, çıkışlar, kazalar ve yaralanmalara özellikle yükselen başakların ekstra dikkat etmesi gerekiyor. Burada bir operasyon sürecini tetikleyebilir, bir yaralanma durumunu tetikleyebilir. Dikkat edin yükselen başaklar. Onun dışında parasal konularla ilgili ortak para konuları, eşinin parasıyla ilgili, aile paraları ile ilgili bir gündemimiz var. Buralarda biraz değişim var, bir girişim var, bir ortaklık süreci olabilir, eşinin kazancında bir değişim olabilir, onun işi değişiyor olabilir. Aileyle birlikte ya da iş ortağınızla birlikte yapacağınız, yapılandıracağınız yeni bir para süreci var. Sadece burada 8. ev Bir sıkıntısı da biraz böyle daha hem Chiron'un etkisi hem 8. ev durumu endişeli ve kaygılı yapılar yapabilir. Çok böyle kolay adım atmana, harekete geçmeni, eyleme geçmeni engelleyebilir. O yüzden şu endişe ve kaygı, birazcık psikolojik sağlığa da dikkat edelim. Hani hareket, eyleme dikkat edin, aman kazalar, ameliyatlar, operasyonlar diyorum ama biraz böyle içsel olarak, sezgisel olarak olan bir evimiz de olduğu için bir de krizler, bir de chiron etkisi baktığımız zaman geçmiş sağlık konuları, geçmiş parasal konular, geçmiş ödemeler, eşinin, ailenin bilmem böyle hani unutulmuş ya da şu anda böyle bir sürpriz borç, kredi hikayeleri de gündeme gelebilir. Para konularında, ortak parasal konularda dikkatli ve temkinli adım atmakta fayda var. Böyle hadi girişelim, hadi ortaklık yapalım değil. Daha plan, proje, fizibilite, kendi parandan ziyade daha çok diğer paralarla uğraşıyor. Yükselen başaklar, sağlığa ekstra dikkat. Yükselen terazilerin 7. evinde, 7. ev bizim evlilikle ilgili olan evimiz. Demek ki ilişkiler var gündemde, eşimiz var, partnerimiz var gündemde. Buralarda eşimizle ilgili, onun hayatında bir değişiklik, onunla ilgili bir başlangıç da getirebilir. İlişkimiz yoksa yeni bir ilişki, yeni bir başlangıç getirebilir. İlişkinin birazcık daha böyle güncellenmesi, revize edilmesi, mevcut ilişkilerin de burada bir harekete, eyleme geçmesi, bir adım atması anlamında gerçekleşecektir. Buradaki sıkıntımız ne? Chiron'un geçmiş konuları hayatımıza getirmesi. Mevcut ilişkimizle geçmiş konular, ex kişiler, ex mevzulardan uzak durmamız gerekiyor. Bu geçmiş konular bize yaralar açabilir. Mevcut ilişkimizle ilgili. Burayı tabii üstünü kapatalım, yok sayalım demiyorum. Zaten bu geliyorsa, geçmiş bir konu, geçmiş bir kişi geliyorsa, partnerinizle aranıza, ortanıza düşüyorsa demek ki bu çözmeniz gereken bir konu. Bunu şimdi çöz, çöz, bitir, yapılandır ve kaldır zamanı bunun mesajını veriyor. Geçmiş ilişkilerden ve geçmiş kişilerden de uzak durmak lazım. Yeni ay, yeni başlangıçlar, yenilikler zamanıdır. Geçmişe takılıp kalmamalısın, geçmiş kişilere de takılıp kalmamalısın demek. Yükselen akreplerin 6. evinde, 6. ev sağlık ve iş ortamı evimiz. Demek ki buradaki değişim, yenilik iş ortamında. Ofisin bir yere taşınıyor, ekibin değişiyor, yeni bir göreve başlıyorsun, yeni bir statü, belki departmanın değişiyor, iş yerin başka bir yere taşınıyor gibi. Ama bir şekilde bir değişim, iş ortamında revizyon zamanı yükselen akrepler için. Aynı şekilde 6. ev sağlık evi olduğu için yükselen akreplerin de yine sağlık konularında çok dikkatli olması gerektiğini özellikle söyleyelim. Hem ruhsal hem fiziksel sağlık konuları, geçmiş sağlık konuları hortlayabilir. Burada dikkatli olalım. Yine fevri ani çıkışlar, kazalar ve yaralanmalar kısmına yükselen akreplerin de dikkat etmesi gerekiyor. İşin içinde sağlık evi var.
Chiron'un buradaki etkisi neleri getirecektir bize? Biraz böyle psikolojik anlamda geçmiş konulara takılma, geçmişteki bir şeylerin önümüze gelmiş olması, işle ilgili, özel hayatımızla ilgili hiç fark etmez, geçmiş konular geliyorsa dediğim gibi burayı şifalandırman, iyileştirmen anlamında geliyor. Bunu düzelt, kaldır, ondan sonra yeni iş, yeni başlangıç, yeniliğe doğru adım atabilirsin sen de yükselen akrep olarak. Yükselen yayların 5. evinde aşk evi, aşk evinde yeni başlangıçlar, çok güzel yeni ilişkiler, yeni tanışıklıklar ve yeni başlangıçlar zamanını tetikleyebilir. Gayet güzel bir dönem arkadaşlar. Ama işte mevcut ilişkilerimizle ilgili, ha bu yeni başlangıçlar geçmişten gelen birisi de var ise demek ki onunla ilgili çözmediğim bir şey var. Bunu çözüp öyle ilerlemen gerekiyor. Mevcut aşkınla ilgili, mevcut ilişkinle ilgili, partnerinle ilgili geçmişten sana da bir konu geliyorsa, yani partnerinle arana gelen geçmiş düşen, geçmiş bir konu, geçmişteki bir kişinin mevzusu ya da kişinin kendisinin bir şekilde iletişim kuruyor olmuş olması bizim bu ilişkinin adım atması, ilerlemesi için engel teşkil edecek. Önce burayı çözmen gerekiyor. Chiron'un getirdiği bu şifalanmayı kullanman gerekiyor. Bu senin burayı çözüp kaldırırsan mevcut ilişkini iyileştireceksin, mevcut ilişkini güncelleyeceksin ve yeni bir tarafa doğru taşıyabileceksin. Ama geçmişteki konuları, yaraları, mevzuları, kişileri çözmen gerekiyor. Burada yenilik zamanı, yeni bir ilişki zamanı, geçmişten gelen birini hayatımıza alma zamanı değil. Bunu böyle çok böyle değerlendirmeyin lütfen. Yeni bir girişim mesela kreatif, yaratıcı tarafımızı da çalıştırdığı için çok süper fikirler, yaratıcı fikirler ortaya çıkabilir. Bunları da mutlaka hayata geçirin, birileriyle paylaşın, bir adım atın. O kreatif tarafınızı, hele böyle bir iş yapıyorsanız tam böyle güzel güzel fikirlerin, düşüncelerin geldiği, süper yaratıcı olduğumuz bir zaman dilimi. Çok da güzel, bunu değerlendirebilirsiniz. Sonra bunun da meyvelerini çok güzel yiyebilirsiniz sevgili yükselen yaylar. Yükselen oğlakların 4. evinde arkadaşlar. 4. ev bizim ailemiz, yuvamız, ebeveynlerimiz, oturduğumuz evi anlatıyor. Demek ki evde bir yenilik var. Evde bir tadilat var, bir taşınma var, bir ev değişikliği var. Yeni bir ev konusu olabilir ama daha çok böyle evimizle, binayla ilgili olan konular ve ailevi, ebeveynlerle ilgili olan konularımızda bir hareket var, bir eylem var. Daha çok mesai konuşmayı buraya harcıyoruz. Chiron'un etkisine bakalım. Geçmiş konular, geçmiş sıkıntılar. Demek ki aile, ebeveynlerle ilgili üstünü örttüğünüz bir şeyler varsa onlar tekrar gündeme gelebilir. Demek ki oturup bunu konuşup çözüp yeni başlangıçları böyle yapmamız lazım. Yani yeni bir yola gidiyorsun, yeni bir yere gidiyorsun, bir şeyleri yeniliyorsun, tadilat ve revizyon yapıyorsun ki sadece bu yükselen oğlaklar için dördüncü evi, yani evi, ailesi değil, bir taraftan da kariyerle de ilgili hareket ve gelişmeler de var. Kariyeri yönet, ebeveynleri yönet, evini yönet. Özel hayat, tüzel hayat birbirine girmiş vaziyette ama o Chiron sana ayak bağı olmamasını özellikle dikkat etmen lazım. Çözerek ilerlemen gereken bir dönemdesin. Geçmiş konuların üstünü örtme. Yeni başlangıçlar için süper bir zaman, yer değişikliği, taşınma, kim tutar seni yükselen oğlaklar, dümdüz yürüyelim. Yükselen kovaların 3. evinde. 3. ev bizim yakın çevremiz, kardeşlerimizle ilgili olan evimiz. Demek ki burada gündemde yakın çevreyle bol bol mesaimiz, iletişimimiz, konuşmamız var. Bir şeyleri tasarlıyoruz, beraber hareket ediyoruz. Kardeşle uğraşıyoruz, yakın arkadaşlarla uğraşıyoruz. Buralarda yenilikler var. Aynı zamanda 3. evde imzalar vardır, sözleşmeler, anlaşmalar, eğitimler, her türlü yenilik. Hatta bunu imza ile yapılan yenilikleri getirecektir. Süper bir zaman yolculuklar getirir, seyahatler getirir, yol getirir, yolculuk ama en çok da yakın çevreyle bol bol iletişim, girişim, adım attığımız bir zaman. Kendiniz için de, eğitim içinde, iş içinde güzel başlangıçlar yapabilirsiniz. Yeni bir iş, yeni bir eğitim, yeni bir imza, yeni bir süreci tetikleyecek sizin için. Ha burada kardeşte ve yakın çevrenizdeki geçmiş konuların ortaya geliyorsa da demek ki buraları da çözmen için geliyor. Bu konuları çözmeden yükselen kova ilerleme, üstünü örtme. Bu Chiron'un getirdiği geçmiş konular, geçmiş yaralar, geçmiş sıkıntılar çözülerek yeni başlangıçlara, yeni imzalara, yeni girişimlere ve sosyalliğe doğru gidebilirsin. Gayet güzel yeni girişimler seni bekliyor demek. Yükselen balıkların ikinci evinde, para evinde. Şimdi burada parada tabii Chiron'un geçmişi taşıması, geçmiş yaralar, geçmiş sıkıntılar deyince hep aklıma geçmişten gelen borçlar, unuttuğumuz şeyler, bir şeyi yapılandırdık, ödemedik, yapılandırmayı unuttuk. Aa biz bir şey bir yerden böyle hop bir sürpriz ödeme, birinin bir şeyi çıktı, bir ödeme, birazcık para konuları, geçmiş konuları önünüze döküp canınızı sıkabilir. Demek ki çözeceğiz bunları ama parasal konularda yeni hareketler ve yeni eylemler oldukça güzel gelişecek. Çünkü para anlamında şimdi koçun buradaki o girişimi enerjisi var. Sadece sıkıntı ne? Çok böyle hızlı hareket, hızlı eylem getiriyor koç. Yani böyle hayda hemen yapıyoruz, çok sabırsızız, beklemeye gelemeyiz. Parayı böyle hareket ettirmediğin sürece bak güzel araştır, harekete geç. Yeni girişimler, yeni para kanalları için son derece güzel bir zaman. Demek ki yükselen balıkların para kanalında değişiklik var. Hatta yeni bir yerden para kazanma durumu var. Yani sen normalde şuradan parayı alıyordun. Aa bak buradan bir fırsat geldi. Buradan yeni bir kapı açıldı. Buradan para kazanabilirsin demek. Bunu kesinlikle güzel değerlendirmemiz lazım ama yeni fırsatı görüp hemen atlamak da doğru bir şey değil. Daha böyle fizibilite yapıp daha böyle bir inceleyeyim, iyice bir etüt yapın ama yeni kanallardan para kazanma kapılarınız açıldı. Bunu çok güzel değerlendirin. Geçmiş konuları, ha bu arada geçmiş ödemeler gündeme gelebilir ama bu yeni girişimlerde, yani bu tarafa gideceğiz ya şuradakinden mevcutta. Buradakinin de giderken o geçmişte yaşadığın tecrübeleri de unutma. Daha önce ne yaptın, nerede gol yedin, nerede sıkıntı yaşadın ki sana sıkıntı yarattı, yara yarattı. İşte bu geçmiş tecrübelerini dök önüne. Bu böyle yapmıştım, burada olmamıştı. Şimdi olur değil. Aa, bunu böyle yapmıştım, burada olmamıştı. Demek ki bunu artık yapmamam gerekiyor. Farklı bir bakış açısıyla girmem gerekiyor. Yeni para kanalın hayırlı olsun. Yükselen balıklar için sağlığa yine dikkat edelim. Çünkü 8. evde etkilendiği için ani fevri kazalar, çıkışlar, ameliyatlar, operasyonlar ve kafa bölgesine ekstra dikkat edelim yükselen balıklar için. Evet, en hızlısından yeni ay etkilerini anlattım size arkadaşlar. Yeni başlangıçlar, yepyeni güzellikler gelsin. Çok önemli bir döneme doğru gidiyoruz. Daha bunların gerisi gelecek ama bu da çok güzel bir kapı araladı bize. Bu Koç yeni ayı hepimize hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, teşekkürler. Bay bay.